Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile yine karşınızda arkadaşlar. Evet, bugün sizlere çok istenen taktiklerden biri 5-2-3. Onu anlatacağım. Şöyle bir geleyim. Bunu iyi dinleyin. Atlamayın patlamayın çünkü iç içe iki taktik anlatacağım. Biri ofansif gibi, biri defansif gibi. Bunu iyi dinlemelisiniz. Sonra bunu ağzıyla değil, affedersiniz kıçıyla algılayıp da, beyniyle değil de kıçıyla algılayıp da triplere girenler var. O yüzden biraz tabirim yanlış oldu ama kriz geçirtiyorlar harbiden sorularla insanlara. O yüzden iyi dinleyin, patlamayın. Bundan sonrası bana ait değil. Burada iki yönlü orta sahalar varsa iki yönlü, yani iki yönlüleri direkt alın. Yoksa mesela burada 90'lık Ronaldinho var. 96, çünkü 4 rank fark var. Burada seçim bu olabilir. Şurada 86 Guardiola falan var ya, burada direkt seçimimiz OS olmalı. Bundan sonrası sağ sol beklere dikkat edin. Şimdi geçelim taktiğimizin içeriğine. Geldik burada kontratak. Mevkiler sabit. Forvet şöyle orta sahayı destekleyecek arkadaşlar. Forvet orta sahayı destekleyecek. Kafam gitti, kuşlara bakıyordum. Daldım, kusura bakmayın. Geldik buraya arkadaşlar. Evet. Şimdi burada burayı iyi dinleyin. Burada taktiğimi de kenara yazdım ki yanlış taktiği anlatmayayım. 62, 55, şöyle 55'e getiremedim yalnız. 55. Burada da 62 yine. Evet, taktiğimiz böyle. 5-2-3A forvet orta sahayı destekliyor, diğerleri sabit. Bunu ne zaman yapıyoruz? Ev sahibiz eşitiz ofansif gelenlere. Ev sahibiz eşitiz defansif gelenlere. Rakipten güçlüyüz. Bir tık, iki tık, üç tık güçlüyüz. Ofansif gelenlere, defansif gelenlere. Rakip deplasmandayız. Rakip ofansif geliyorsa 4-4-2, 4-3-3'te geliyorsa, özellikle 3-4-3 falan fark etmeksizin geliyorsa, defansif olmayan taktiklerle geliyorsa eşitte deplasmanda yapabilirsiniz. Yine bu güzel, verimli bir taktik. %90 puan ve puanlar alabiliyor arkadaşlar. Rakipten 2 tık, 3 tık, 4 tık buraya kadar yükseğiz. Rakip ofansif geliyor, kullan. Bak iyi dinle, ofansif geliyor, kullan. Rakip sizden üstünse bunu kullanma artık. Şimdi gelelim, rakip bizden güçlüyse ne yapacağız? Forvetimiz ileri gidecek. Orta sahamız defansa yardım edecek arkadaşlar. Bura böyle biraz daha geldik. Şöyle 47-48 civarında.
47-48 civarında burada gene şöyle 25-26, 27'de bırakalım. Burada yüksek hızla paslaşma şöyle 75'te. Rakip bizden üstün. Hatta rakip bizden şöyle diyeyim. Rakip bizden 5 ranka kadar yüksekse, bak iyi dinle, 5 ranka kadar yüksekse ev sahibi defansif ofansif gelenlere kullan. 5 ranka kadar 1 rank, 2 rank, 3 rank, 4 rank, 5 ranka kadar yüksekse rakip kullan. Rakip artık 10 rankın üstüyse burayı getirdik böyle. Yine burayı 27, 27, 75 olarak bıraktık. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bak rakip 5 rankın artık üstü. Neyle geliyorsa gelsin. Bunu böyle kullanabilirsin. Deplasmandasın. Rakiple eşitsin. Ofansif geliyor. 48, 27, 75 oyna. Rakip sizden bir tık iki tık güçlü. 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3'te geliyor. Bu şekilde oyna. Rakip sizden daha güçlü, yüksek. Bunu artık getir burada 27, 28, 27, 27 ya da 27, 27, 75 olarak kullan. Verimi güzel arkadaşlar. Emin olun çok memnun kalacaksınız. Benim gayet güzel taktiklerimden bir tanesi Ocak ayında günceldir. Kullananlar yorumlara gelsin. Like at, yorum at, izle. Sizleri seviyorum. Daha taktiklerimiz devam edecek arkadaşlar. Ocak ayı mükemmel bir ay.